Bu hatta şey, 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 yeter. Bir yeter. Taşıması. Şey taşmasın. çok belli atıyor bir daha bir bak, bak ya yani, sen. O met yemekler. Bu Çünkü insanlar içine alman şey montaj edebilir mi? Var klima var. Bunda klima var. da var. <laughs> de memnun oldum. Merhaba. Sen Muhammed. Yusuf, Muhammed senin? Hüsum, Hamza. Yılak. Siz, siz Tamam. Bak, sizin için orayı çok sağız yapacağız ama o...